Yeni bir videodan cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ahırımızı temizliyoruz. Ahırı yalnız tek temizliyorum. Ahmet malum okulda. Babam da yolda. Uzun yol şoförü bildiğiniz gibi. Bugün tekiz. Ahırı temizliyorum. Bugün de sizinle bir video çekeyim dedim. Yani hem ben tek kalmış olmam, hem de bizi takip eden arkadaşlar için yeni bir video daha çıkmış olur diye düşündüm. Şöyle arka kamerayı açayım, ahırı tam olarak göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu orta alanı falan bayağı bir temizledim. Yani temizledim derken sıyırdım. Şöyle şu tarafa doğru attım. Şuradan da şurası şöyle çıkacak. Burası bayağı bir, buradaki hayvanlar biraz daha silajı yoğun yediği için biraz daha şey oluyor. Bu işi bilenler bilir. Dışkılar biraz daha cıvık oluyor. Şu arkayı da sıyırdım. Bu arkayı da sıyırdım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi normalde bir önceki videomuzda da demiştim işte süt işletmesi gider falan. Bakın bunu için normalde ya bir kepçe veya bir traktöre temizleyip akaryakıt eklemek lazım. Gerçekten iyimser bir hesap yaptığımız için onu da eklemedik arkadaşlar. İşte böyle bakın şu duvarda yıkıldım. Molozlar şurada. O da oradan kaldırılacak. Dün kepçeyle ahbını toplattık da geç olmuştu. Burayı temizleyemedik. Neyse kalsın dedik ve <laughs> el arabasına talim ediyoruz bugün. Arkadaşlar o son videoyu çektikten sonra dediğim gibi müşterilere zam uyguladım. Zam dediğim de yani 1 lira yani. Bu devirde 1 lira bir şey değil benim gözümde. Çünkü gecede 2 lira akaryakıta zam gelen bir ortamda 1 lira gerçekten hiçbir şey değil. Ama insanlar sanki dünyalar başlarına yıkılmış gibi yorum yapıyorlar. Yani herhalde bekliyorlar ki 35'e mal edip onlara 25 TL'ye verelim gibi bir düşünceleri var galiba. Ama yani şu da bir gerçek, bunu herkes bilir. İnsanlara böyle arkadaşlar ürettiğiniz ürünü bedavaya verin. Üstüne bir de gidin mutfakta bulaşıklarını yıkayın. Yine de memnun edemezsiniz. Yani bu insanoğlu böyle bir şey. Ben üniversiteyi kazandım işte, eğitime başladık falan filan ya dedim. Hayvancılık işte. İnsanla uğraşacağımızı hayvanlarla uğraşırız dedim. Öyle değilmiş. Hayvancılığa girdin mi insanla uğraşman da ötesinde bir şey yapıyormuşsun.
Sanki yani ülke durumunu ve ekonomisini sadece ben biliyormuşum gibi bir şey var. Yani hepiniz 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar okumuş, eğitim almış. Okumuş, eğitim almış derken yani şunun konuda 1 ile 2'yi ya da 10 ile 22'yi 8 ile 9'u ayırt edecek eğitimdesiniz yani. Şu an akaryakıtın durumu o yani. Son zammımızı yaptığımızda akaryakıt 8,5 lira civarındaymış. Şu an 22 lira. Bu uçuruma rağmen yapmışız litre başına 1 lira zam. İnsanlar hala yok efendim şöyle olmuş da böyle olmuş da zam çokmuş da. İnsanlar memnun edemezsiniz arkadaşlar. Neyse. Bunun üstüne yeni bir proje geliştirdik arkadaşlar. Yani bazı şeyler kısa süre içinde düzeldi, düzeldi, düzelmedi. Sütçülüğe mola vereceğiz gibi görünüyor yani. Düzelmezse vereceğiz. Yani çünkü direndik, son noktalara yaklaştık. Yani artık direnmenin sonuna yaklaştık. Ufaktan kestirdiğimiz hayvan da var. Sağlar yani inek olarak. Tadı kalmadı arkadaşlar. Yani kimseyi memnun edemiyorsunuz. Yani bu nasıl bir şey ben anlamadım. İnsanlar ne istiyor? Nasıl bir beklenti içinde anlamadım. Yani bugün markete gidin arkadaşlar. Markette gidin deyin ki ya ben 40 liraya şu ürünü aldım. Bu ürün bir hafta benim dolabımda bana hizmet edecek deyin. Yani 5 kilo yoğurt 3 kişilik 4 kişilik bir aileye bir hafta yeter gibi herhalde. Yani yeter. Ülkemizde öyle aşırı bir tüketim yok. Ülkemiz genelinde. 3-4 kişilik bir aileye 5 kilogram yoğurt yeter. Ya bir gidin deyin ki ben 5 kilogram ya ben 40 liraya bu ürünü aldım. Bu ürün de bana bir hafta yetecek deyin. Öyle bir ürün yok. Biz burada adamlara öyle bir ürünü sunuyoruz. Adamların yaptığı işe bak ya. Vallahi insanı sinir ediyorlar. Bugün 2,5 litre kola kaç lira olmuş? Ben pek kola tüketen birisi değilim de. Kaç lira olmuş yani 2,5 litre? Ona sesi çıkmaz insanların. Ona sesi çıkmaz ama bu ülkede böyle kalkınmaz. Size söyleyeyim. Bu ülkede bu çiftçiyi ezen zihniyet varken, bu çiftçiyi köle gibi gören zihniyet varken bu ülke kalkınmaz. Çünkü niye? Adamlar diyor ki ya zaten üretiyor şöyle böyle. Yani kendilerini böyle bir yüksekte görüp üretenin köylüyü alçakta görmeye alışmış bunlar. Bu genetik olarak bizim halkımıza yerleşmiş. Gerçekten yerleşmiş. Bu zihniyet bitmedikçe bu ülkede kalkınamaz. Yani adam gidiyor bir fabrikanın ürettiği ürünü alırken o bu kaliteli diyor böyle. Ya da mesela marka belirtmeyeyim, 100 liraya da pantolon var ama 1000 liraya da var. Gidip 1000 liralı o 1000 liralığı alıp o bu marka yok, bu şu ama bu şu diyor. Ama çiftçinin ürettiği sütü alırken marketteki yarım yağlı, %2 yağlı Sütün fiyatını bile vermekten acizler bizim insanımız. Adam sana üretmiş, bir zahmete girmiş, yaz dememiş, kış dememiş, çağısıyla, çoluğuyla üretmiş. Kapına da hizmet etmiş, kapına kadar getirmiş. Yani işte telefon arıyorsun, getir getiriyor. Sen buna rağmen yok böyle olmuş da, şöyle olmuş da, yok bari bu zam uzun süre yerinde dursun da. Yani ayıp yani. Şu an bu adam da ürettiği şey, yani kendisi doğurmuyor bu. Sütü biz doğurmuyoruz yani. Bakın size göstereyim ben süt nasıl üretiyoruz. Bakın arkadaşlar, sütü üretmek için şu gerekiyor, bakın şu. Şu yem gerekiyor. Bak şöyle markasını da göstereyim. Benim müşteriler özellikle. Bunu gidin bir fiyatını sorun arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size markasını. Şunun bir fiyatını sorun arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya organik olsun, içinde şu olmasın, bu olmasın. Bakın bu da içeriği. Hani içinde şu olmasın, bu olmasın. Bak bu da içeriği. Bu yemin bir fiyatını sorun arkadaşlar. Bu yemin fiyatı şu an 310 lirayı geçti yani. Bunun fiyatını bir sorun. Bakın bu hayvanların bunlara da ihtiyacı oluyor. Markasına çok önemli değil. Ama diyorsunuz ki yok efendim bitkisel olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Bu hayvanların buna da ihtiyacı oluyor. Bunun da fiyatını bir sorun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu hayvanlar yonca yiyor. Bakın yonca yiyor. Bunun bir fiyatını sorun arkadaşlar. Saman yiyor. Bunun da fiyatını sorun. Silaj yiyor. Bunun da fiyatını sorun yani arkadaşlar. Ondan sonra gelip çiftçi eleştirin. Bu adamın bu hayvanı mesela. Bu adamın bu hayvanı. Bu adam bu hayvanını arkadaşlar şu anki fiyatı bilmiyorum da yani 25 bin lira falan civarı diyorlar. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Biz bu hayvanımızı annemin bileziğini satarak almıştık. Üstüne de para koymuştuk. Yani arkadaşlar diyelim ki annemin bileziği 30 gramsa üstüne koyduğum parayı boş verin. 3 aşağı 5 yukarı 27 bin lira biz bu hayvana para vermişiz, aldığımızda düveydi. Bugünün parasıyla. Bugünün parasıyla arkadaşlar. Yani bu adam böyle bir yatırımla, böyle yatırımlarla size süt getiriyor. Ama siz diyorsunuz ki sen o parayı oraya bağlamışsın. Sen şey yapma. Ondan bir kar elde etme. Yani ekstra bir gelir elde etme. Sütü kaça mal ediyorsan onun daha da düşüğüne getir bize ver. Siz bunu gözetiyorsunuz. Neyse. Öyle bir şey zaten olmaz. İmkanı yok. Yani çiftçi de eşek değil artık. Çok şükür matematikten anlayan insanlarız. Kar etmediği yerde arkadaşlar ben ne yaparım? Ben bir tane ineğimi bırakırım. Ben bu işten çekilirim. Ondan sonra gidip daha ucuza veren yerler var ya, hani bu antibiyotikli olur veya şöyle olur arkadaşlar. İnsanlar hani bu sütü toplayıcı kesim var ya, çiftçiyi sömüren kesim. Ucuza topladığı yetmiyormuş gibi gidip topladığı sütün %50'sinin yağını alır. Krema makinesinde %50'sinin yağını alır. Ondan sonra arkadaşlar kalan %50'yi diğer %50'ye karıştırır. Adam aldığı sütten hem her 100 kilodan mesela diyeyim mesela her 100 kilodan 10 kilo tereyağı satar ve sütünü de ayrıca satar. Bugün 10 kilo tereyağı arkadaşlar 1000 lira.
Şimdi o adam diyelim her 200 kilo sütten ekstradan 1000 lira tereyağına kazanıyor. Ve 200 kilo sütü litresi 6-7 liradan, diyelim 6 liradan 1200 liraya satıyor. Ne ediyor? 2200 lira o adamın 200 litre sütü. 2200 lira yapıyor. Ben 200 litre sütü satıyorum 1600 liraya. Şimdi bu adamı pahalı satıyor, ben mi pahalı satıyorum? Lütfen bunu da matematiğini siz yapın. Artık bunu matematiğini yapın. Ben arıyorlar, yok efendim doğal olsun. İnekten çıktığı gibi olsun. Yok yabancı katkılar verme, şöyle yapma, böyle yapma. Tamam vermeyeyim, yapmayayım. Peki sen beni buna teşvik etmek için ne yapıyorsun? Sen beni buna teşvik etmek için ne yapıyorsun yani? Diyor musun ki ya kardeşim bak senin ürünün kaliteli, yağ oranı yüksek, aha sana bu diyor musun? Yok. Bana diyorlar ki eskiden yağın şöyleydi, şimdi böyle. Ya bak ne güzel diyorsun, eskiden yağın şöyleydi. Diğer sütçülerden farklıymış. Bana bir gün gelip dedin mi ki ya kardeşim senin sütün yağlı. Senin sütün yağlı. Ya senin sütün diğerlerinden bir 5 lira fazla olsun ya. Sana yazık yani, sen bunu zarar etme. Diyor musun? Yok. Siz o zamanlar şunu düşünüyorsunuz. Ya işte enayi getiriyor, ses etmeyelim eşek. Ses etmeyelim şey olsun. Hayvanlar bu sefer doğuma girince, pik dönemine girince, yağ seviyesi biraz düşünce şu oluyor. Yağ seviyen düştü. Eskiden şöyleydi, şimdi böyle. Yani yemin ederim bakmayın sesimi çıkarmıyorum ama kendinizi komik duruma düşürüyorsunuz. Vallahi komik duruma düşürüyorsunuz. Böyle işte arkadaşlar. Çiftçi şu an bu durumda. Biraz sitemim şeye şey oldu ama bu sitem izleyenlerimize değil. İzleyenlerimize değil. Çiftçi ezenlere. Yani bir çiftçi size sütü üretip kapınıza getiriyorsa yemin ederim öpün başınıza koyun. Yani bu fiyatlara. Adam çünkü direnmeye çalışıyor. Ben şöyle söyleyeyim. Ben eskiden bir bidon süt sattım mı 3 litre yakıt alırdım. 3 litre yakıt. Benim sütüm şu an pahalı mı artık hesabını siz yapın. Ya da ben şöyle söyleyeyim. Ben 6 bidon süt sattım mı 6 bidon süt sattım mı 5,5 bidon süt sattım mı ben bir torba yem alırdım. Yani ben 30 kilo süt sattım mı bir torba yem alırdım ve parası artardı. Böyleydi. Yani 60 kilo yem alırdım yani. 1 kilo sütle 2 kilo yem alırdım. Yani ben pahalı mı veriyormuşum bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Böyle arkadaşlar, neyse. Ben biraz çalışayım, sonra devam ederiz. Dünkü sitem dolu videonun ardından yeni bir günden tekrardan merhaba. Arkadaşlar videonun devamı ertesi güne kaldı. Gördüğünüz gibi. Ne yapacağım bugün? Bugün düvelerin, yani öbür tarafta eski ahırımızda bulunan hayvanların altını temizleyeceğim ben. Bu branda ne olmuş? Şu brandayı... Durun ya, arka kamerayı açayım da yaptığım işleri görün. Şu brandayı düzelteyim. Ne olmuş buna ya?
Neyse böyle de uçuyor ama yapacak bir şey yok. Onu yapacağım arkadaşlar. Birazdan gelip bu hayvanlara ot veririm. Biraz daha bu önünü temizlesinler. Şöyle yesinler bunları. Dün burayı bayağı bir temizledim gördüğünüz gibi. Şöyle pek bir şey kalmadı. İnek. Sen ne yapsın? Dur sana biraz şu yemden vereyim mi? Bu hayvan zaten doğum vakti geldiği için arkadaşlar süt yemi içerikli yemleri verebiliyoruz. Sadece şey vermeyeceksiniz. Yonca fazla vermek istemiyoruz. Çünkü niye? Hatta hiç vermek istemiyoruz. Yonca kalsiyum barındırıyor. Kalsiyumu da biliyorsunuz. Şöyle bir şöyle süpürmem lazım benim de. Bu YouTube var ya, bana bayağı bir tekerle iş yaptırmayı öğretti yani resmen. Şurayı şöyle süpüreyim ben. Öyle işte arkadaşlar. Dün biraz düşündüm arkadaşlar. İnsanlara baktım böyle sosyal medya gruplarında çiftçi yorumlarına falan biraz baktım. Arkadaşlar yani çiftçi ya yok olacak, yok olacak. Ya her gün üreterek zarar edecek ya da ürününü piyasaya sürmeyecek. Yani başka çaresi yok. Şimdi diyeceksiniz ki adamın günlük 2 ton sütü var, ne yapacak? Her gün 2 ton süt satarak azar azar zarar etmektense, her gün 2 ton süt satarak azar azar zarar etmektense bir süre zarar edip bir süre sonra aydınlığa çıkma gibi bir şansımız var. Öyle bir şansımız var. Ama onda da şu var arkadaşlar. Onda da şu var. Biliyorum ki aramızda sanayi yağcıları da var. Öyle bir durum var. O da olmaz. Ben bakacağım arkadaşlar. Piyasa düzeldi, düzeldi. Düzelmedi. Elveda süt sığırcılığı diyeceğim. Gerekirse hayvanların hepsini düveye çevirip biraz daha zaman kazanmaya çalışacağım. Çünkü düvenin tükettiği yem miktarı da az. O düveler inek oldum diyene kadar ne olur ne biter. Onu zaman gösterir. Bu hayvan da yavrum artık doğur sen de ya.
Öyle düşünüyorum işte arkadaşlar. Ben de kararsız kaldık. Yani sütü kendimiz satarak bile zarar ediyoruz. Bugün süt ve mazot fiyatları hepimizin bildiği gibi ortada arkadaşlar. Mazota dur diyen yok resmen. Aldı başını gidiyor. Yem desen yine öyle. Üretici de mağdur. Tüketen de alamıyor. Hele bakalım ne olacak. Tüketen alamıyor diyorum da alamayanı geçtim de alma imkanı varken ağlayanlardan bir şey anlamadım. Ne diyelim? Yani bir markete gidince yani bugünkü şartlarda hangimiz markette aynı ürünü iki kere üst üste aynı fiyat alabiliyoruz? Hangimiz? Yani düşünün, gittim markete deyin, gittim. Deterjan aldım deyin. Ertesi gün, yani ertesi hafta gittim yine deterjan aynı fiyata bulabildim derseniz tamam siz haklısınız da öyle bir şey diyecek kimse yok galiba. Şu an o durumdayız yani. Ama insanlar bekliyor ki biz zam yapmayalım, biz yerimize sayalım, biz çok para kazanıyormuşuz, kar marjımız bu zamları tolere edermiş gibi düşünüyorlar herhalde. Diyecek bir şeyim yok. Onlara da diyecek bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bayağı bir şey oldu böyle videomuz, böyle dert, keder, elem oldu ama ne yapalım artık. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.